iki bin yirmi dört yılında Türkiye'deki fotoğraf makineleri pazarı, hızla gelişen teknoloji ve artan kullanıcı beklentileriyle şekillenmektedir. Nikon, Canon, Sony, Fujifilm ve Panasonic gibi önde gelen markalar, amatör hobi fotoğrafçılarından profesyonel foto muhabirlerine kadar geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eden yenilikçi ürünler sunuyor. Bu dönemde fotoğraf makineleri, sadece yüksek çözünürlükte fotoğraflar çekmekle kalmıyor, aynı zamanda dört K ve hatta sekiz K video kaydı gibi çok yönlü medya işlevleriyle de ön plana çıkıyor. Ayrıca artan bağlanabilirlik özellikleri ve geliştirilmiş kullanıcı arayüzleri, fotoğraf makinelerinin daha da kullanıcı dostu hale gelmesini sağlıyor. Canon E O S iki yüz elli D yirmi dört nokta bir megapiksel A P S C sensör, Digic sekiz işlemci, dört K video kaydı, eğilebilir ekran. Kullanıcılar, E O S iki yüz elli D'nin hafifliği ve taşınabilirliğiyle pratik kullanımını övgüyle karşılıyor. Yüksek çözünürlüklü görüntüler ve kullanıcı dostu arayüz, özellikle yeni başlayanlar için ideal. Nikon D yedi bin beş yüz yirmi nokta dokuz megapiksel A P S C sensör, elli bir noktalı otomatik odaklama sistemi, sekiz F P S sürekli çekim hızı, dört K video. Nikon D yedi bin beş yüz, hızlı otomatik odaklama ve yüksek I S O performansı ile kullanıcıların beğenisini kazanmış. Çok yönlülüğü ve sağlam yapısı, özellikle doğa ve spor fotoğrafçıları arasında popüler. Sony Alpha yedi üç yirmi dört nokta iki megapiksel tam çerçeve sensör, altı yüz doksan üç faz algılama A F noktası, on F P S sürekli çekim, dört K H D R video. Sony Alpha yedi üç, mükemmel görüntü kalitesi ve düşük ışık performansı ile profesyoneller arasında favori. Kullanıcılar, pil ömrünün uzunluğunu ve video kaydı sırasındaki yüksek kaliteyi takdir ediyor. Canon E O S doksan D otuz iki nokta beş megapiksel A P S C sensör, dual piksel C M O S A F, on bir F P S sürekli çekim, dört K video. E O S doksan D, yüksek çözünürlük ve hızlı işlem kabiliyetiyle özellikle vahşi yaşam ve spor fotoğrafçılığı için uygun. Kullanıcılar, dokunmatik ekranın kullanım kolaylığını ve gövde yapısının sağlamlığını öne çıkarıyor. Nikon D sekiz yüz elli kırk beş nokta yedi megapiksel tam çerçeve sensör, yüz elli üç noktalı A F sistem, yedi F P S sürekli çekim, dört K U H D video. Nikon D sekiz yüz elli, olağanüstü detay sunumu ve yüksek dinamik aralık ile profesyonel fotoğrafçıların gözdesi. Ayrıca hava koşullarına dayanıklılığı ve geniş I S O aralığı gibi özelliklerle zorlu çekim koşullarında bile üstün performans sağlıyor.
Genel değerlendirme. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'deki fotoğraf makineleri piyasası, teknolojik inovasyonlar ve artan kullanıcı talepleriyle sürekli gelişmektedir. Nikon, Canon, Sony, Fujifilm ve Panasonic gibi markalar, kullanıcıların beklentilerini karşılamak için çeşitli modellerle pazarda yer alıyorlar. Bu modeller, yüksek çözünürlüklü görüntüleme, gelişmiş video kaydı kapasiteleri ve artırılmış bağlanabilirlik özellikleri sunarak fotoğrafçılık deneyimini zenginleştiriyorlar. Kullanıcı yorumlarına göre, bu makineler genellikle performansları ve kullanım kolaylıkları ile öne çıkıyor. Ancak, bazı modellerin yüksek fiyatları ve ağır yapıları kullanıcılar için dezavantaj olabiliyor. Sonuç olarak, her marka ve model, farklı kullanıcı ihtiyaçlarına yönelik benzersiz özellikler sunarken, alıcıların ihtiyaçlarına ve bütçelerine uygun en iyi fotoğraf makinesini seçmeleri için geniş bir seçenek yelpazesi mevcuttur.